Hakiki bir manada iman edersek, imanımızı kemale ulaştırırsak, namazlarımızı dosdoğru kılarsak, helala harama dikkat edersek, o zaman Allah tepeyi de düzeltecek. Anladınız mı? Niçin namaz önemli? Niçin namaz önemli? Toplumun ıslahı için, toplumun bereketi için, kulluğun has olan ifası için namaz şarttır. Bakın, İslam'ın temel şartlarında 5 tane şart var. Birincisi dille söylenir, kalple tasdik edilir. Şehadet çekersin, bunu dilinle insanlara duyurursun, kalbinle de bunu kendin iç dünyanda kabullenirsin, İslam'ı seçmiş olursun. Bitti mi? Bitmedi. İkincisi ne diyor? Namaz kılacaksın. Doğru mu? 5 vakit namazı zayi ettiğin zaman kardeşim iş zora giriyor. Çünkü yevm-i mahşere gittiğin zaman ya ben bugün çıksam Akdeniz Belediyesi'nin kapısını çalsam maaşlar dağıtılırken Toroslar Belediyesi olur, büyükşehir olur. Ya başkanım bir maaş da bana ver. Veyahut da şu maaş attığım personellerinin aynı sıfatında beni de gör. Her ay bana da düzenli maaş at desem. Bana ne der başkan? Kardeşim biz seni bu kapıdan içeri girerken görmedik. Personel kayıtlarımızda listede senin adın yok. Dolayısıyla sen belediye personeli değilsin. Veyahut da genişletebilelim. Herhangi bir devlet kurumundan bahsedelim. Ne diyecek? Kardeşim sen burada çalışan bir fert değilsin. Dolayısıyla sana maaş veremeyiz. Aynı. Ya iman dairesinden olduğunu söylüyorsun. 5 vakit namaz yok, oruç yok, haram çok, helal hiç yok. Yarın yevm mahşere gidecek. Ya Rabbi bana maaş ver diyecek. Yani cenneti ver diyecek. Allah da diyecek ki cennetin kapısında adın yok. Aynı dediğim gibi devlet dairesinden maaş aldığın gibi senin de orada personeller içerisinde cennetlik personellerin arasında ismin çıkmayacak. Girmemişsin, kayıt olmamışsın. Ama sen yani çok af buyurun toplum yani bir avanak gibi konuştuğun zaman dinsiz, diyanetsiz bir gençlik yetişmiş ama sorduğun zaman peygamberi bile beğenmeyen bir toplum var. Olmaz. Olmaz kardeş. Bizim görevimiz nesli gerçek manada hakiki İslam fertleri olarak yetiştirmektir. Şayet biz bu işi üstlenmezsek, biz bu işi yapmazsak yarın biz de sınıfta kalacağız.
Hocam senin anlatmanla mı olacak? Vallahi bizim anlatmamız da olacak. Belki biz göreceğiz, belki görmeyeceğiz. Çünkü Resulullah bir kişiydi çıktı, ayeti aldı, İslam bize geldiyse biz binlerce kişiyiz be. Milyonlarca kişiyiz be. Biz mi korkacağız insanlığı düzeltemeyeceğiz diye? Resulullah bir başına bu işi başardı. Bir başına bize kadar ulaştırdı kardeşlerim. Bizim neyden korkumuz var? Kimden korkumuz var ki konuşmayacağız? Bu kürsüler Resulullah'ın bize emanetidir kardeşler.